Keyifli fizik dersleri.
Fizikte başarı.
Hacim birimleri, üç boyutlu nesnelerin kapladığı bölümün ölçülmesi için kullanılan birimlerdir. Genellikle sıvılar, gazlar ve katı maddelerin hacimlerini ölçmek için kullanılır. Temel hacim birimi metreküptür. Diğer birimler buradan türetilmiştir.
Şimdi bunları tanıyalım. Metreküp, desimetreküp, santimetreküp, milimetreküp.
Ve ayrıca günlük hayatta, sıvılar için kullandığımız hacim birimleri, litre, desilitre, santilitre, mililitredir. Hacim birimleri günlük yaşamda ve çeşitli mesleklerde sıkça kullanılır. Mutfakta, yemek tariflerinde, litre ve mililitre, inşaatta, beton dökümünde, metreküp, kimya laboratuvarlarında, deneylerde, litre veya mililitre, benzin istasyonlarında, sıvı yakıt ölçümünde, litre. Eğitimde de hacim hesaplamalarını öğretmek için kullanılır. Bu durum, hacim birimlerinin önemini ortaya koymaktadır.
Şimdi, birimlerin nasıl dönüştürüldüğünü inceleyelim. Metreküpten aşağıya doğru gidildiğinde bine bölünür. Şöyle ki, 1 desimetreküp eşittir 10 üzeri eksi 3 metreküp. 1 santimetreküp eşittir 10 üzeri eksi 6 metreküp. 1 milimetreküp eşittir 10 üzeri eksi 9 metreküp.
Şimdi, sıvı hacmi için kullandığımız litre birimlerinin nasıl dönüştürüldüğünü inceleyelim. Aşağıya doğru inildiğinde 10'a bölünür. 1 desilitre eşittir 10 üzeri eksi 1 litre. 1 santilitre eşittir 10 üzeri eksi 2 litre. 1 mililitre eşittir 10 üzeri eksi 3 litre.
Ayrıca, 1 litre eşittir 1 desimetreküp, o da eşittir 1000 santimetreküp olduğunu unutmayınız.
Şimdi öğrendiklerimizi de kullanarak aşağıdaki soruyu cevaplayınız.
Bir şeker fabrikası, 8 mm boyutundaki küp şekerleri, boyutları 8 cm, 12 cm ve 16 cm olan dikdörtgen kutulara tam dolu şekilde paketlemek istemektedir. Bu durumda, kutuda toplam kaç adet kesme şeker bulunması gerektiğini hesaplayalım. Şeker tadında çalışmalar dileriz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Sevgili arkadaşlar, kanalımız yeni ve büyümesi için desteğinize ihtiyacımız var. Beğenip paylaşmanızı ve abone olmanızı rica ediyoruz. Daha fazla öğrenciye ulaşarak kaliteli içerikler sunmayı hedefliyoruz. Öğrenme yolculuğumuzu keyifli ve verimli hale getirelim. Yorum ve geri bildirimleriniz çok değerli. Desteklerinizle kanalı birlikte büyütelim. Teşekkürler.
Başarıda, artık sıra senin.
Mehmet Ali Aşkar'la Fizik Dersleri.